Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden gezimize devam ediyoruz.
Burası neresi Merve?
Burası bizim pazarımız, yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnsanlar yaptıkları şeyleri burada ser sermişler, satıyorlar.
Yöresel ürünler.
Evet.
Çiftçilerin kendi yaptıkları şeyi burada satıyorlar değil mi?
Hı hı.
Yöresel ürünler.
Köy yumurtaları, köy sütleri, keçi peynirleri, tereyağlar, yağlar.
Evet, devam edelim.
Hepsi var. Burada görmüş olduğunuz gibi züccaciyeler de var ama aynı zamanda insanlar kendi yaptıkları salçaları, nar ekşileri, doğal mantılarını falan, doğal yaptıkları şeyleri satıyorlar.
Evet.
Şimdi köy, pazarımız bitti. Ee, şey devam edeceğiz. Biraz çarşıdan devam edeceğiz. Çarşıda e, kasaplarımız, çorbacılarımız, onların hepsi olacak.
Şöyle çarşıya doğru geldik.
Evet. Hı hı. Çarşıdayız. Meyveler, domatesler, elmalar doğal olarak. Evet, burası belediye. Akseki'nin belediyesi.
Burası
Şurada güzel tarihi evler var.
şöyle yukarıda.
Düğmeli evler. Akseki'nin meşhur düğmeli evleri.
Burası neresiydi?
Burası çarşı, yani buranın merkezi. En işlek yeri burası zaten. Akseki küçük bir ilçe olduğu için burası.
Evet.
Burası Akseki'nin belediyesi, polisleri.
Belediye binası.
Gördüğünüz gibi genç sayısı çok az zaten. Memurlar. Sadece genç olanlar memurlar yani.
Veya
Veya buraya iki yıllık üniversite okumaya gelen gençlerimiz. Devam edelim.
çarşıya gezmeye
Çarşıyı geçmeye devam ediyoruz. Kasaplar, çarşı me şeyleri, me meşhurları, oteller.
otel dedim.
Yani bir tane otel var.
Abartmayalım. Bir otel yeter bize. Bir otelimiz var.
Bir tane. Böyle arası köy bakkalları, güzellik merkezleri.
Evet. Akseki'nin çarşısı. Şöyle aşağıda bir cadde, yukarıda bir cadde. Bütün her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Şöyle.
Aradığınız ilçe de olsa, küçük de olsa aradığınız her şey var. Bulunabiliyor yani aradığınız her şey.
Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Şimdi biz böyle çarşıya doğru gidiyoruz. Güzel bir çorba yerimiz var bizim. Orada çorbacımızda çorba içeceğiz. Yani biz daha kahvaltımızı yapmadık. O yüzden kahvaltı yapmayı düşünüyoruz.
Gezerken de.
Aynı zamanda gezerken de size tanıtacağız buraları.
Evet Fatih'im, sen bir şeyler demek ister misin?
Hmm, birazdan biz evet acıktık.
Acıktık mı? Pazarı gezdik. Nereye gezdik?
Pazarımızı gezdik. Şimdi devam ediyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi bizim çorbacımıza gidiyoruz.
Evet, lokantaya gidiyoruz.
Kahvaltı yapacağız.
Kahvaltımızı, kahvaltımızı yapalım.
Hı hı. Yani küçük bir ilçe de olsa aradığınız her şey var.
Evet.
Tüpçünüz, yemekçiniz, etçiniz, kasabınız, tüpçünüz, restoranlar.
Evet, teşekkür ederim diyelim. Kapatalım mı artık?
Kapatalım.
Evet, teşekkür ederim. Kapatalım Merveciğim artık.
Kapatalım.
Hadi iyi günler diyelim. Abone ol diyelim.
İyi günler. Abone olun.